Değerli kardeşlerim, yaklaştığımız bu kurban günleri içerisinde Umut Kervanı Vakfı olarak bizler kurbanınız umut olsun sloganıyla çıkan vakfımızın halkımızın bağışlarını, yapılan bağışları kabul edip bundan sonra yapılacak bağışları da beklemektedir. Kurban yakınlık manasına gelir. Kişi kestiği kurbanla Yüce Allah'a karşı ne kadar yakın olup olmadığının test edildiği bir ibadettir. Çünkü kurban aynı zamanda insanoğlunun tarihi kadar eski ve ilk kulluk testinin yapıldığı ibadet kurban olduğunu hiç unutmayalım kardeşlerim. Tüm ümmetlerin nezdinde Allah-u Teala'nın şiar olarak belirttiği kurban günümüze gelince ve kıyametin kopacağına kadar devam eden, yani insanlıkla başlayıp insanlığın son noktasına kadar devam edebilecek olan, devam etmesi gereken bir ibadet çeşidi olduğunu bilelim. Kurbanınız umut olsun. Umut Kervanı Vakfı olarak bağışlarınızı beklemekteyiz. Rabbim şimdiden kestiğiniz ve keseceğiniz kurbanları indinde kabulü karin eylesin inşallah.